Senin ağzın dilin ne söylüyor? Bir daha da hele kurban.
Tuğba dönmüş.
Bak Ahmet, bir daha görmeyeceğim.
Tuğba, sen şimdi Tuğba değil misin?
Alev ben kardeşim. Polis diye bağıracağım şimdi uzatırsan.
Senin var ya, bırakın lan beni! Bırakın lan! Lan bırakın!
Yaptığım hesaplara göre cennete gidiyorum.
Aa Şahin, ne haber?
İyi. Ben de seni düşünüyordum.
İlkler ve iyilikler unutulmaz Ahmet.
Recep'i bıçaklayacağım Onur.
Ne oldu?
Bana durduk yere Allah senden razı olsun dedi.
Tamam özür dilerim ya. Tamam Allah aşkına bırak şunu ya. Ben kendimi yenemedim ama kendim şerefsiz beni yendi.
Yaş 75, yolun yarısı.
Doğru SSK'ya götür tamam, bir dil altı versinler acilde.
102 yaşına gelmiş kadın. Tuvaletini tutamıyor, yemek yemeyi unutuyor. Maşallah diye diye 102 yaşına kadar yaşattınız kadını ya.
Hoppa. Gel Onur gel, senin için oynuyorum.
Bizim için oynayanlar masaların üstünde oynuyor Sami.
Arkadaşlarınız yanınızda yokken hanım demeyi mi tercih ediyorsun?
Tamam. Bana bak lan! Bana bak! Bana bak!
Bu Ahmet benim oğlum değil çıktı ya. Allah'ım çok mutluyum ya. Şükürler olsun ya. Allah düşman başına vermesin. Lanet gelsin, hele evlat mı olur ya?
Başka ne gibi çirkin huyları var Ahmet'in?
Fetiş Ahmet.
Köpek! Vallahi bak diğer ayağını da ben kırarım ha. Abla diyeceksin bana. Adam ol.
Ver şu tespihi bakayım bir kere ya.
Olmaz Ahmet. Belki götünü yıkayıp elini yıkamadın, nereden bileceğim?
Elimi yıkıyorum ben.
Götünü yıkıyor musun?
Herhalde.
Bravo Ahmet. Avrupa'nın bir tık önündesin.
Haddini bil lan. Beraber mi prezervatif bakladık?
Ahtan kurtulma partime göstermiş olduğunuz ilgi için tekrar teşekkür ederim.
Komik adamsın ha.
Beyler sakin ya. Ahmet hasta.
Aç mısınız Onur?
Açız abi.
Biz de açız.